You should take me out in your fancy car and make out in the rain. And when
Etiler'de New Old'da içeriye giriyoruz.
I say your name, you should sing along.
Evet, New Old'dayız şu anda, canlı yayında bir mucize ürünü tanıtıyoruz.
Me. Huh.
Emrah Bey, siz daha önce kullandınız Emrah Bey ürünümüzü.
Evet, kullandım.
Nasıl etkisi?
Etkisi çok fazla. Şu an hanımefendinin saçları bayağı bir yıpranık ve saçları kopma durumunda. Şu an ürünü uygulayacağız ve etkisini hep beraber göreceğiz. Evet, saçı yıkadık şu an.
Suyunu sıkıyoruz ve saçın durumunu göstereceğiz şimdi size.
Çok ciddi bir şekilde saçı yıpranık. Şimdi ürünü uygulayacağız.
Tamamen kopuyor saçlar.
Evet, şöyle göstereyim isterseniz.
Lastik gibi olmuş. Evet, saçın koptuğunu görelim arkadaşlar.
Şöyle.
Hatta kopartabiliriz.
Hatta şöyle göstereyim.
Oo, saçlar kopuyor.
Saç kopuyor.
Evet, canlı yayında şahit oluyoruz arkadaşlar.
Evet, görüyorsunuz.
Tamamen kopan saç. Evet, Türkiye'nin en ünlü kuaförlerinden New Old'dayız arkadaşlar.
Evet. Ürünümüz bu. Evet, şimdi saça uyguluyoruz.
Evet, mucize sprey şu anda saça uygulanıyor. Temiz saça, yıkanmış bir saça şu anda ürünümüzü uyguluyoruz. Kopan bir saç. Arada sırada isterseniz koptuğunu tekrar gösterebiliriz.
Evet, şöyle göstereyim.
İnsanlar merak ediyor çünkü inanmıyorlar. Kopan bir saçı eski haline getirebilecek bir ürün dünyada yok diyorlar.
Evet, görüyorsunuz.
Biz de iddia ediyoruz.
Evet, saçta çok ciddi bir hasar var.
Evet.
Şimdi bu hasarı önerici spreyi sıktıktan sonra 20 dakika fleksiyon yapacağız ve saçtaki etkilerini hep beraber göreceğiz.
Evet, Türkiye'nin en ünlü kuaförlerinden Emrah Bey ile birlikteyiz şu anda. New Old'dayız, Etiler'de. Ve buradan tüm kuaförlere de sesleniyoruz. Elinizde böyle yanık bir saç varsa, tamamen kopan bir müşterinizin saçı varsa sizde de uygulamayı canlı olarak yapabiliriz. İddiamız o kadar ileri. Evet, şu anda mucize uygulanıyor.
Şimdi şunu da parantez geçelim. Ürünün diğer bir etkisi saçta egzama tarzı, kaşıntı, çok ciddi bir kepeklenme. Bu saçı çok ciddi, evet, evet.
Saç derisinde deformasyon falan.
Şimdi saça 20
Evet.
20 dakikada saç nasıl düzelir diye bir soru geldi.
dakika,
Evet, sorumuzu cevaplayalım. Bütün kuaförlerde aynı soruyu soruyor zaten. Biz de ürünümüzü şu anda uygulamalı olarak ve iddia ediyoruz. Kimin saçı bu kadar kötüyse getirsinler, aynı şekilde tekrar canlı yayında bağlanıp bu şekilde ürünümüzü tanıtabiliriz. Saç tamamen kopuyor. Şu anda gördüğünüz gibi zaten parçaları tamamen her yere dökülmüş durumda.
evet, evet,
Paramparça olmuş bir saç dökülüyor.
görüyorsunuz kopuyor.
Hatta müşteriye de soralım bu arada. İsim neydi pardon? Sara Hanım. Saçlarınız ne zaman yandı?
Ay önce.
3-4 ay önce yandı. Bayağı bir sıkıntılı bir durumda. Allah kolaylık versin. Çok zor bir durum. Bir bayanın saçının yanması ne demek? Yani tahmin edebiliyoruz.
Ürünün içeriği merak ediliyor.
Ürün içeriği tamamen bitkisel kozmetik ürün. Zararlı hiçbir şey yok. Arkadaşımıza da hatta soralım. Sara Hanım, saçınızda herhangi bir yanma veya bir ürünle ilgili bir koku sıkıntınız var mı?
Hayır, yok.
Yok değil mi? Evet. Arkadaşlar sorunuz ne kadar sorununuz varsa hepsini, evet.
Saç dökülmesine karşı etkili olur mu?
Biz yanmış saçı gösteriyoruz. Saç dökülmesine siz karar verin. Gerisini siz düşünün. Saç dökülmesini 15 gün boyunca tamamen ortadan kaldırıyor. Bu bir mucize sprey. Şok dalgası yaratıyor. Saçı eski formuna kavuşturuyor. Bir de ikinci bir ürünü var Vitalizma'nın. Ürün ikili geliyor zaten. Satılırken ikili şekilde satılıyor. Paket halinde.
Evet.
Evet, vitalizma.com'dan ürünün içeriğiyle ilgili detaylı bilgileri herkes alabilir. Şu anda ürün ile ilgili herhangi bir sıkıntınız var mı Sara Hanım? Tekrar tekrar soruyoruz. Sorular geliyor çünkü. Soruları görebiliyoruz. Soruları bize söylüyorlar. İşte bir koku var mı şu anda? Rahatsız edici herhangi bir koku yok.
İlk kullanımda onarım yapıyor mu diye soru geldi.
İlk kullanımda onarım yapıyor. Zaten şu anda canlı canlı göreceğiz. Kopan bir saç. Şu anda lavabonun içerisi saç dolu. Bir gün sonra da bakım yağını kullanmayı kesinlikle unutmasınlar. Haftada 2 kere zannedersem. Evet, haftada 2 veya 3 kere bakım yağını kullanıyoruz.
Evet.
Evet Emrah Bey, ünlü kuaförlerden Emrah Bey'leyiz.
Saçta
Emrah Bey, şu anda saçla ilgili durum ne?
durum, evet 5 dakika oldu.
Sadece 5 dakika oldu. Nasıl sizce? Bir çekelim, kopmaları görelim mi?
Evet.
Hep beraber.
Şimdi ilk başta yaptığımızda esnemeler vardı, kopmalar vardı.
Evet.
Şimdi görüyorsunuz saç kendini onarmaya başladı. Şimdi normalde bunu çektiğimde geliyordu.
Evet.
Şu an görüyorsunuz sertliği.
Evet.
Şu an saç kendini onarıyor.
İnanılmaz. Evet, inanılmaz. Ve bu saç da tamamen yanmış.
Evet.
Yani artık dökülmüş.
Evet.
Hatta bayağı da bir kısalmış herhalde değil mi? Normalde kesilmesi mi lazım Emrah Bey?
Ya tabii şu an çok, tabii başka bir çare yok.
Kesmekten başka bir çare yok herhalde. Tek alternatif bu o zaman.
Yani olabilecek en sıkıntılı hale gelmiş hanımefendinin saçı.
En kötü. Evet.
Şimdi biz bu ürünü uyguladık ve friksiyon yapmaya devam ediyoruz. 15-20 dakika bu şekilde saçta kalıyor ve iyicene yediriyoruz.
Evet. Çok güzel.
Ve iyice yedikten sonra saç görüyorsunuz kendini toparlamaya başlıyor.
Şu anda saçları yıkamaya mı alıyoruz şu anda?
Evet, evet.
Evet. Saçlar tekrar yıkanıyor. Evet. İşlem bitti. Herhangi bir başka bir işlem yapılmıyor.
Ciao, adios, I'm done. And when I ring you up, don't know where you are till I hear her say your name. Used to sing along when you play
Evet, saç şu anda durulandı.
Evet.
Herkes şu anda merakla olayı bekliyor. Saçın şu anda lavabonun içerisinde saç parçaları var diyenler var.
Evet.
Bunlar uygulamadan önceydi. Şu anda saçı kesmekten tamamen kurtardığını iddia ediyor Vitalizma ve canlı olarak da görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Kopma yok saçta.
Saçta en ufak bir kopma meydana gelmiyor şu anda. Evet.
Saçı çok ciddi bir şekilde onardık.
Ürün 3 aydır satışta.
Şimdi.
Kullananların yorumları zaten ortada. Bu arada erkekler kullanabiliyor mu? Evet, erkekler kullanabiliyor. Sakal, saç bakımı için uzatıcı olarak kullanabilirsiniz. Evet. Evet, şu anda arkadaşlar tüm kuaförlere de sesleniyoruz. İnanmamış olan olabilir. Şu anda yanlış çekiyorlar, yalan çekiyorlar, çekmiyorlar diyen olabilir. Onu da söyleyelim. Şu anda ürünü çekmiyorlar diyen var ise bütün kuaförlere buradan sesleniyoruz. Bütün müşterilere de sesleniyoruz. Yanlış bir saçı 20 dakika içerisinde tedavi etmedi. Ben inanmıyorum, gözlerimle görmedim, yalan yapıyorlar diyen var ise o kuaförde de uygulamayı ücretsiz olarak yapıyor Vitalizma firması. Şu anda saç kopmuyor. Evet, izliyoruz. Saçın kopmaması anı. İnce alıp çekin diyorlar. İnce alıp çekin diyorlar.
Evet.
Şu anda sorular var.
Lavabonun içinde bir sürü saç var diyor.
Evet, lavabonun içerisinde saç vardı. Evet, lavabonun içerisindeki saçlar yanık bir saçtı en başında. Gördünüz. Şu anda beton gibi oldu saç. İnanılmaz bir olay. Ve bu daha henüz bakım yağı kullanılmamış hali zannedersem. Bakım yağını kullanmadınız. Bir gün sonra kullanılıyor.
Evet.
Bakım yağı, evet.
Şu an kullanmadım.
İnanılmaz bir olay.
Saçın durumunu göstermiştik size. Ve şu an zaten fönle çok fazla saçı işlem yaptığımız için fazla yormuyoruz.
Evet.
Sadece hafif üstten bir fön çekiyoruz.
Evet.
Ve saçın parlaklığı, canlılığı ortada.
Evet, şu anda saçın parlaklığını ve canlılığını görebiliyorsunuz. Canlı olarak her yerde uygulamayı vaat ediyor Vitalizma. Şu anda da Etiler'in en ünlü kuaförü New World'dayız. Burada da uygulamayı yaptırmak isteyen müşteriler yaptırabilirler.